Diyanete bakacağız. Bir Müslüman dinimizde yeri olmayan sembolleri, eğlence biçimlerini, tutum ve davranışları benimsemez. Uyarı Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan. Bugünkü Cuma hutbesinde Diyanet'in bu uyarıları yılbaşı uyarısı olarak yorumlanırken Ali Erbaş'ın dile getirdiği ekonomik uyarılar da dikkat çekiciydi.
Her mümin dünyevi heves ve arzuların peşinden koşmaz.
Alın teri, alışveriş, az da olsa helalle yetinmek. Bu başlıklara yer verdi önce Cuma hutbesinde.
Alın terinin kıymetini az da olsa yalnızca helalle yetinir.
Asıl mesajları ise on dört gün kalan yılbaşı kutlamaları ile ilgiliydi.
Bir Müslüman dinimizde yeri olmayan sembolleri, eğlence biçimlerini, tutum ve davranışları benimsemez.
Yaşam tarzına müdahale son yılların tartışması.
Kimsenin hayat tarzına müdahale sayılabilecek bir yola başvurmadım. Kimin yediğine, içtiğine, giydiğine, gezdiğine, aldığına, sattığına karışılmıştır soruyorum.
Diyanet İşleri Başkanlığı da bazen siyasi tartışmaların içinde, bazen de günlük hayata ilişkin verdiği fetvalarla gündemde.
Vahim bir ahlak krizi yaşanmaktadır.
Diyanet İşleri bugün de seksen bir ilde okuttuğu Cuma hutbesiyle dikkat çekti.
Her mümin dünyevi heves ve arzuların peşinden koşmaz.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş da yılbaşı kutlamaları için uyarısını Artvin'de yaptı.
Kim bir kavme, bir topluluğa benzemeye çalışırsa o ondandır. Bir Müslüman popüler kültürün girdabında kaybolmaz. Başka dünyalara ait hayat tarzlarını bilinç, bilinçsizce taklit etmez.
Evet, zırhlı Mercedes'le dolaşıp bunları söylemek güzel. Ee, bindiği araba Alman arabası. Evet, Alman arabası ama bir başka yere benzemek falan filan diyor. E çünkü ya adam da haklı yani. E, hani TOGG bekledik, e, bekledik hala gelecek TOGG inşallah çıkar iki bin yirmi üçten önce. Yaşam tarzına Diyanet'in müdahalelerinden bir e, ufak e, alıntıydı değerli izleyenler paylaştığımız.